Ses niye çok az lan?
Abi küfür var mı? Küfür yok artık. Artık küfür etmiyor. I'm from Turkey man.
Ananı sikeyim.
Kes sikerim senin anana.
Orospu çocuğu.
Ya. Kanka bu ne? Bak ben bu anasını bacısını sikerim bu adamı şimdi.
Şurada bekliyor, bir sike yaramıyor, bir de şurada bekliyor.
Bak F F veriyor. Bak ananı sikerim senin ha. Orospu çocuğu ananı sikerim senin. <laughs> Annen de öyle zıplıyordu önümde. Böyle annen hop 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 zıplıyordu.
Reis sen Sami misin? Ciddi misin?
Evet.
Sen Berk'in yanındaki.
Ne?
Berk'in yanındaki Sami misin? Hani Berk Riptepe'nin.
Ben neden radyant olamadığımızı anladım.
Ya ananın amayım siktir.
Dışı sol arka sol arka köşe. Köşe lan Sami. Beni kaldır, beni kaldır.
Kaldırın çocuğu.
Double door gelecek, double door gelecek. Ne yapıyorsun geri zekalı? Amına koyayım Sami.
Ananı sikeyim. <laughs> Neden patladı?
Diyor ki niye radyant olamıyoruz amına koyayım?
Alright, backside.
Bir düşman kaldı.
One close.
Ya ama gülme, olur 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 happens.
Ya Sami gerçekten amına bindireyim ya.
Alright, backside.
Olur, sarar bu arada. Ya bekle ama sen birazdan neler yapacağım ben.
What the fuck? What the fuck?
Lan Sami iyi misin kardeşim?
Ne oldu lan?
Please watch for someone.
I already flashed, I already flashed.
O ne oğlum?
Oha!
Heal. Sky, Sky heal. Sky heal.
What are you?
What are you? Aa evet, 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 kesinlikle.
Böyle bir şeyler koyarsın.
Bence sepet en mantıklısı. What are you?
Ferit ama ya bak bir şey küfür edersin.
Hayır bak gerçekten benim de aklıma ananı sikeyim Sami ya.
Işıklar yaklaşır kırmızı mavi.
Canımın istediğini çıkarıyorum. Canımın istediğini.
Aynen öyle. Aynen öyle. Can keyfin nasıl?
Çift tane sonacağım onu. Ver. Hadi sikim tutayım, dur bakayım.
Aynen öyle.
Aynen öyle. Bir tane daha ver.
Ne yapıyorsun lan? Oha!
Şunu yüz dolardan çıkar da şu bir götedek.
Harbi mi? Yüzden mi çıkar?
Ha.
Çıkarırım bu arada. Taktım şu an kafaya.
Harbi mi diyorsun?
Geldi amına koyayım.
Ya ama siktir git kanka ya. Allah aşkına bu ne ya?
İsa Musa sen bizi kutsa.
Öf be kral be. Of.
What?
Öf öf öf. Oh. Boynuz kulağa geçti ya. Ne oldu lan?
Boş ver abi, hiçbir şey yok.
Ne döndü bir dakika, ne döndü? Okan abi mi? <laughs> Abi hoş geldin. Atma abi.
Bir şey söyleyeyim mi? Dandun girdim yani. Allah'tan, videonun sesi yüksekmiş.
Allah'tan biz, evet.
Bak dandun.
Ne dedi ya? Çok merak ediyorum.
Şey diyor Okan abi abi diyor. Ne izliyor Ferit falan diyor.
<laughs>
Ne, ne izliyor lan bu falan diyorum. Abi seni galiba duymuyor diyorum. Biliyorum biliyorum, duyuracağım ben ona kendimi falan diye gaza geldim böyle. Meğersem bir de yayındaymışsın.
Atım.
Yayında değil.
Değilim. Şaka yaptım. Sempton.
Gördüm, yayındasın ya.
A- Abi yayınlar izlersen sevinirim. Bir de Sami'ye selamlar. Teşekkür ederim kardeşim. Bakacağım. Limonata bakacağım kardeşim. Eyvallah. Abi öyle takılıyoruz ya. Yayın açayım dedim.
İyi yapmışsın.
Yeter daha.
İyi yapmışsın.
Video video izliyoruz çocuklarla. Ee, Felix'i de izleyeceğim.
Ya ben de izliyorum o zaman.
Tamam abi. Slice altmış ikinci ayın kutlu olsun. Keyifler iyi abi. Güzel. İyi olmaya başladı. Stalhausen on üçüncü ayın kutlu olsun. Orme'de yirmi ikinci ayın kutlu olsun. Çok teşekkürler. Tekli, Pipi Fragmovie bakacağım. Fibula on beş, Burak Karaman yirmi dokuz, How to Get Diamond on dört. Ee, teşekkür ettim. Dur şu videoyu bitirelim.
Kuş olabilir mi?
Bence bu çocuk İstanbullu Ferit.
Niye abi?
Abi bilmiyorum, böyle o vibe'ı aldım çocuktan. Hafif
Bro nerelisin?
Diyarbakırlıyım abi.
<laughs> Ananı sikeyim, yoruldum amına koyayım.